Merhabalar, Nereye Bu Felsefe programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayvan hakları üzerine olacak. Konuya başlamadan evvel kanala abone olmayı ve programı yani videoyu beğenmeyi, ayrıca videonun altına yorumlar yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Hazırsanız şimdi konumuza başlıyorum. Bugünkü konumuz Peter Singer üzerine olacak. Peter Singer'ın Hayvanın Özgürleşme kitabı üzerine olacak. Bu kitabı ben ahlak felsefesi ya da etik derslerimde de özellikle başka kadın hakları ve hayvan hakları bağlamında 3 sırayla yaptığım konular arasına giriyor. O yüzden çok önemsediğim bir konu. Sizlerin de özellikle hayvan hakları ile ilgili ilgi duyduğunuzu düşünüyorum. O yüzden bu hafta daha güncel bir konuya, güncel bir konu ve felsefe ilişkisine değinerek başlamak istiyorum ya da böyle bir videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Peter Singer kimdir derseniz kendisi 1946 yılında Avusturya'da doğan bir felsefeci. Pek çok eğitim alıyor. Oxford ve Amerika'da görev alıyor ve en sonunda da Princeton Üniversitesi'nde biyoetik bölümünde kürsü başkanlığı yapıyor. Dolayısıyla yani kürsü adından da anlayacağınız gibi biyoetik üzerine çalışıyor. Yani temel çalıştığı alan etik. Özellikle benim de düşündüğüm, benim de katıldığım şunu savunuyor. Yani felsefe güncel konularla ilgili olmalı. Güncel konular üzerine de bir şey söylemeli. Sadece akademilerde ya da soyut düşünmeyle sınırlandırılmamalı. Özellikle uygulanabilirlik alanında kendini göstermeli diyor. O yüzden Peter Singer'ın pek çok kitabı uygulamalı etik bağlamında da kullanılıyor. Bu bağlamda ben Peter Singer'ın düşüncelerini kendi felsefi düşüncelerime, yani felsefeye baktığım bakış açısıyla orantılı buluyorum. Peter Singer'ın özellikle edinmek isterseniz eğer videodan sonra Hayvanın Özgürleşmesi kitabına kütüphanenizde yer verebilirsiniz. Şimdi bu kitaba birden fazla ön söz yazıyor. Bir ön sözü de özellikle Türkçe versiyon için yazıyor. Türkçe çeviriye özgü olarak yazıyor. Burada Türkiye'de de, yani Türkiye'deki hayvan haklarının da ya da hayvanların, özellikle kümes hayvanlarının korunması ya da yaşaması durumuyla ilgili olarak bazı tespitleri var. Tıpkı Avrupa'daki gibi Türkiye'de de bazı kümes hayvanlarının örneğin yumurtalarını eşeleyebilecekleri ya da rahatça gezebilecekleri bir alan olmadığından onları kafeslere hapsedildiğinden bahsediyor. Ve Türkiye'de şöyle bir avantaj var. Domuz eti tüketimi az olduğu için ya da olmadığı için hani bu anlamda herhangi bir hak ihlalinin olmadığını söylüyor. Ama Türkiye gibi bilimsel deneylere ya da bilimsel araştırmalara yavaş yavaş ağırlık veren ülkelerde özellikle hayvanların birer deney hayvan, denek hayvan olarak kullanıldığını görüyoruz. Yani Peter Singer şunun altını çiziyor. Bir ülke gelişmekteyse ve bu ülkenin özellikle bilime ayrılan bütçesi de bu bağlamda arttıysa o zaman hayvanların kullanılması, deneylerde hayvanların kullanılma oranı fazlalaşıyor. Yani ülkeler geliştikçe hem et tüketiminde daha fazla bir et tüketimi durumuna gidiyor hem de bilimsel araştırmalarda hayvanlar kullanılıyor. Tabii ki Peter Singer bu kitabı ön söz yazdığında günümüze yakın bir zaman değil, yaklaşık bir 10 yıl öncesinden bahsediyoruz. Hatta belki biraz daha fazla. O yüzden şimdi günümüze uyarlarsak eğer pek çok uygulamada, telefonda erişebileceğimiz pek çok uygulamada özellikle barkod okutarak o markanın hayvanlar üzerinde ne kadar test yapıp yapmadığını anlayabiliyoruz. Bu tarz aslında teknolojinin yaşamımıza nüfuz etmesi ve bizleri bu bağlamda bilinçlendirme durumu var. Eğer siz de telefonlarınızı aktif olarak kullanıyorsanız bu bağlamda bir uygulamaya yer vererek edindiğiniz ürünün ne kadar hayvanlar üzerinde test yapıp yapmadığını bu uygulamaya giderek bakabilir, kontrol edebilirsiniz. Onun dışında Peter Singer özellikle etik ve din ilişkisi bakımından da bir şeyin altını çiziyor. Bazı dinlerde, özellikle mesela Müslümanlıkta hayvanlara eziyet etmenin insanlara eziyet etmekle bir tutulduğuna yönelik ayetler, ifadeler var. Bu bağlamda da aslında etik ve din ilişkisinin hayvanları gözetme bağlamında bir ön plana çıkarıldığını, bir farkındalık yarattığından bahsediyor. Bir de mesela Peter Singer'ı eleştiren pek çok görüş var. Örneğin belli bir sol görüş Peter Singer'ı şu bağlamda eleştiriyor. Yani bu hayvan hakları meselesi bir tür aslında burjuva tartışması. Hani niye bunu yapıyorsun şeklinde. Oysa Peter Singer onlara şöyle bir karşılık veriyor. Eğer sol görüş her tür ezileni ve her tür sömürülenin hakkını savunan bir görüşse o zaman hayvanlar en başta sömürülen varlıklar olmuyor mu diyerek böyle bir karşı çıkış yapıyor. Hayvanın Özgürleştirme kitabının 2009 basımına istinaden tekrar bir ön söz kaleme alıyor ve burada 2008 yılında Amerikalıların televizyonlarında sızan bir videonun varlığından bahsediyor.
Bu video özellikle hastalıklı sığırlar, yani hasta olan sığırları et kesme bölümüne hunharca ve vahşice yerleştiren bir görevlinin tutumunu sergiliyor. Burada işte belli türden yöntemler uygulanıyor. Örneğin gözüne hayvanın bir şey batırma ya da işte çok işte sivri uçlu bıçaklarla ya da işte tırpanlarla hayvanları belli bir bölmeye götürme, orada hayvanları o bölmede tutmaya zorlama ve bunu yaparken de ciddi bir şiddet uygulamayla yönelik bir video sızdırılıyor. Ve bu video inanılmaz bir etki ediyor, inanılmaz bir farkındalık oluşturuyor. Ve bu videoda bunu yapan kişi Novaro'da mahkemeye çıkıyor ve aslında şunu kabul ediyor. Evet, ben suçluyum ama işimi yaptım, benim işim buydu. Dolayısıyla bu örnek aslında hayvan hakları ile ilgili çok temel bir ilkeye gitmemiz gerektiğini söylüyor bize. Bunu söylüyor Peter Singer. Diyor ki hayvan hakları söz konusu olduğunda temel bir etik kurallar yoksunluğu görüyoruz. Kurallar eksikliği görüyoruz. Dolayısıyla biz bu örnekten de hareketle tekrar şunu ele almalıyız. Hayvan hakları nedir? Bu eşitlik, herhangi bir eşitlik ilkesi hayvan haklarına da ya da hayvanlara da ya da duyumsama sahibi diğer varlıklara da uygulanabilir mi ya da ne türden uygulanabilir meselesine gidiyoruz. Dolayısıyla Peter Singer aslında çok temel, ilkece çok ilkel bir tutumdan bahsediyor. Duyumsamaya sahip olan bizler, yani insanlar diğer duyumsamaya sahip hayvanlar bakımından farklı mı ya da o hayvanlar bizle karşılaştırdığımızda, duyumsamaya sahip hayvan olarak bizlerle karşılaştırdığımızda nasıl bir eşitsizlik ilkesine maruz kalıyorlar ve bunun çözümü olarak nasıl bir eşitlik ilkesi bakımından ele alınmaları gerekiyor. Dolayısıyla günümüzde de hala geçerli ve pek çok farkındalık yaratabilecek bir durumun altını çiziyor. Bu videodan sonra pek çok Amerika'daki zincir sayılabilecek markalar bu uygulamayı yapan et kesim yerleriyle anlaşmasını sonlandırıyor. Daha eşitlik ilkesini gözeten, daha hayvanlara özgürlük alanı verecek yerlerle anlaşıyorlar. Ünlü şefler de bunlara dahil. Dolayısıyla bizlere böyle küçük gibi gözüken ama farkındalık seviyesinde çok fazla şeye işaret edebilecek bir durumun altını çiziyor Peter Singer. Yani siz et yiyor olabilirsiniz. Bunda bir problem olmayabilir. Bu hani et yemeyin anlamına gelmiyor. Özellikle Peter Singer bunu söylemekten kaçınıyor.
Ama hayatımızda çok temel şeyleri tüketirken ya da hepimiz birer tüketiciyiz. Bu tüketim pratiğimizi devam ederken ufak farkındalıklarla pek çok şeyi aslında düzeltebiliriz. Temel önermemiz bu olabilir. Dolayısıyla Peter Singer buradan hareketle özellikle kitabın ikinci ve üçüncü bölümlerinde yani gelişmiş ve sanayileşmiş ülkelerdeki et tüketimine ve et ve süt ve süt ürünleri tüketiminin altını çiziyor. Bunun fazlalığının, bunun hangi koşullarda devam ettirilememesi gerektiğinin altını çiziyor. Ama hani kitabı derseniz ki Gözde şöyle bir anlat, bizim temel bir hayvan hakları ile ilgili farkındalığımız olsun. O zaman şunu söyleyebilirim. Peter Singer şundan bahsediyor. Bir eşitlik ilkesi gözetmemiz gerekiyor. Bu eşitlik ilkesini sadece duyumsamaya sahip olan hayvanlar özelinde sınırlarsak, insanlar ve hayvanlar arasındaki bizler de bir, değil mi, duyumsama sahibi olan hayvanlarız. Bir eşitlik ilkesi gözetmemiz gerekiyor. Bu eşitlik ilkesini sadece insan olarak bize uygulanmasını düşünmemeliyiz. Bu eşitlik ilkesinin daha genelleştirilmiş, daha uygulanabilirlik alanının genişletilmiş versiyonunu geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi özellikle şimdi buradan belli bir feminist tartışmaya gidebiliriz. Belki hani feminizmle ilgilenen arkadaşlar varsa biliyorsunuz ki 1700'ün sonlarında Mary Wollstonecraft önderliğinde bir eşitlik ilkesi, kadınlar üzerinde, kadın hakları üzerinde bir eşitlik ilkesi geliştiriliyor ve bu eşitlik ilkesine, bu Mary Wollstonecraft'ın yazdığı yapıta karşıt bir yapıt yayınlanıyor. Bunun yazarını bilmiyoruz. Fakat hayvan haklarıyla kadın haklarının bir parodisini yapmaya çalışıyor bu yazar. Şunu söylüyor, yani kadınlara belli bir haklar tanınacaksa o zaman o hakları hayvanlara da tanıyalım. Nasıl ki kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınıyorsa hayvanlara da tanıyalım. Böyle yaptığımızda saçma bir şey olacak. Çünkü hayvanlar oy kullanamayacak. Çünkü onlar bu yetiye sahip değiller. O halde kadınlara da bu hakkın verilmesi saçma olur şeklinde çok ilkel ama parodi şeklinde kullanılan bir kitabın ilkesini savunan, yazarını bilmediğimiz bir yazar var. Dolayısıyla hani ben derslerde başka kavramı, kadın hakları ve hayvan hakları yaparken aslında bu bağlamda o yazarı, yani bilmediğimiz yazarın argümanını çürütmüş de oluyorum. Dolayısıyla Peter Singer da bunun altını çiziyor. Yani bu tarzdan bir hak arayışı mı yapacağız? Yani ben oy kullanıyorum, hayvan da oy kullansın. Böyle bir eşitlik ilkesinin mi altını çizmem gerekiyor benim?
Elbette ki bu saçma değil mi? Hani bazı eşitlik ilkelerinin altını çizerken bunun saçmalığının da farkına varmamız lazım. Örneğin kadın ve erkek kavramını karşılaştırabiliriz ve kadınlarla ilgili bazı ilkelerin ya da hakların erkekler için de uygulanabilirliğini tartışabiliriz. Örneğin kürtaj hakkı bunun başında gelebilir. Şimdi şu saçma olacak değil mi? Kadınlara kürtaj hakkı verilmeli ya da bunun tartışması yapılabilir. Fakat aynı şey erkek için de geçerli midir? Erkeklerin böyle bir biyolojik cinsiyete sahip olmadığını düşünürsek bu hakkında erkekler için tartışılmasının saçmalığının altını çizebiliriz. Aynı şeyi Peter Singer insan ve hayvan üzerinde de oy hakkı üzerinden tartışıyor. Yani bazı hakların elbette ki hayvanlara verilmeyeceğinin tartışmasını yapmak saçma olacaktır. Çünkü hayvanlardan tıpkı benimki gibi oy hakkı kullanmasını bekleyemem. O yüzden daha ilkeyi ilkel tutmak lazım. Yani daha temelden hareket etmek lazım. Bu temel harekette duyumsama yetisi üzerine, haz ve acıyı hissetme üzerine gelişecek bir eşitlik ilkesi. Diyorsunuz ya, nasıl bir eşitlik ilkesi olacak bu? Aynen şu şekilde olacak. Haz ve acıyı duyumsama ile ilgili olarak bir eşitlik ilkesinin geliştirilmesi. Nasıl olacak bu? Örneğin taşın duyumsama yetisi olduğundan bahsedebilir miyim? Yani taşı sıksam taşın canının acıdığını varsayabilir miyim? Elbette ki sayamam değil mi? Onu çünkü taşın hissetme yetisine, duyumsama yetisine sahip olmadığını düşünüyorum. Fakat bir fareyi, bir kediyi, bir köpeğini sıktığımda onların yüzünden en azından acı duyduklarını anlayabilirim. Dolayısıyla eşitlik ilkesini şu temel ilke üzerinden, basit ilke üzerinden geliştirmem gerekecek. Haz ve acı ilkesi, haz duyma ve acı duyma ilkesi üzerine bir eşitlik ilkesinin genişletilmesi. Dolayısıyla fareyi tekmelerken ya da taşı tekmelerken arada bir acı duyma bakımından o canlının farkı söz konusu oluyor. Taş acı duymuyorken fare acı duyabiliyor. İşte bunun farkındalığına sahip olup eşitlik ilkesini bu bakımdan genişletmem gerekecek. Aynı zamanda Peter Singer şunun da altını çiziyor. Üç tür ayrımcılık biçimi var. Bunlardan en temel yapılan ayrımcılık biçimi türcülük. Yani belli bir biyolojik türün diğer biyolojik türlere göre ya da onlarla karşılaştırıldığında daha üstün olduğunu varsayma ilkesi. Şimdi bunun çok farklı şeylere yol açabileceğini hepimiz fark ediyoruzdur. Fakat hayvanlar söz konusu olduğunda tam da insanların hayvanlara Kıyasladığımızda daha üstün olduğu gerekçesiyle onların hakları için, onların refahı için ya da onların hayat standartlarının daha iyi olması için diğer türe yapılan zulmü de görebiliriz. Dolayısıyla burada bu haz ve acı ilkesini temele koymamız gerekecek. Bir de mesela şöyle diyebiliriz. Hayvanlarla insanlar arasında çok temel bir fark var. O da konuşma üzerinden, dil üzerinden. Tıpkı Wittgenstein'ın söylediği gibi dille temsil edilemeyen bir şeyin nasıl varlığından emin olabilirim. Yani varlığını belki yok saymam ama nasıl emin olabilirim? Hayvanların nasıl acı çektiğini anlayabilirim. Şimdi Peter Singer da bu dildeki temsil yoksunluğundan ötürü şöyle bir argüman geliştiriyor Wittgenstein'a. Ya bunu belki dilsel olarak algılayamam ama bunu ifade olarak, acıyı yansıtma biçimleri olarak algılayabilirim. Mesela benim bir kedim vardı. Onu çok seviyordum. Bazen de birazcık fazla seviyordum. Onu sıktığımda bazen böyle suratı acıyordu, canı acıyordu ama sevildiğini bildiği için orada tepki göstermiyordu. Şimdi bu benim sevgiyle yaptığım bir şeydi. Onu çok severken böyle kendimi kaybettiğim bir andı diyelim ki. Bunu bir de daha şiddet içeren eylemlerde yaptığımızı düşünelim. O zaman hayvanların yüzünde o ifadeyi dile getirdikleri, belki sözcüklerle değil ama yüz mimikleriyle getirdikleri o acı ifadelerini görebiliriz. Dolayısıyla dille temsil edilmemesi temsil edilmeyeceği anlamına ya da o acıyı duymayacakları anlamına gelmiyor. Dolayısıyla Peter Singer özellikle bu haz ve acı ilkesinden hareketle eşitlik ilkesinin genişletilmesi gerektiğinin sadece ve sadece duyumsamaya sahip olan insanlar üzerine değil ama diğer hayvanlar üzerine de yapılması gerektiğinin altını çiziyor. Yani bizler homo sapiensler olarak bizleri diğer türlerden üstün tutan şey ne ki? Neden biz böyle bir üstünlük ilkesiyle hareketle diğer canlıların varlıklarına ya da diğer canlıların yaşamlarına gasp ediyoruz? Bunu bir kez daha düşünmek gerekiyor diyor Peter Singer. Özellikle öldürme üzerine çok fazla durmuyor. Yani hayvanları bunun sonucu olarak çok yani hiç hayvan kesimi yapılmasın mı? Hani buna girmiyor. Ama buradaki şu farkındalıktan ötürü gereğinden fazla sadece endüstri için, sadece rekabet için, sadece tıpkı Navarro'nun dediği gibi, yani ben kötü bir şey yapmıyorum, işimi yapıyorum dedikten sonra bir farkındalık oluşuyor belki ama o video sızmasaydı o zaman o tüketim devam edecekti ve bir farkındalık bu bağlamda oluşmayacaktı ya da o durumun önü kesilmeyecekti.
Bunu şunu söylemeye getiriyor Peter Singer. Yani hayvanlara yaşarken neden daha özgürlük alanı vermeyelim? Mesela serbest gezen tavuk yumurtaları var örneğin. Hani neden daha hayvanların özgürlük alanı olabilecek hakları hayvanlara tanımayalım? Neden onları bir uğurda bir şey, yani mesela yemek için keserken neden onların hani fazla bir şekilde, çok fazla, gereğinden fazla bir şekilde tüketim nesnesi haline getirelim? Neden onların da birer duyumsamaya sahip varlıklar olduğu ilkesini göz ardı edelim diyor. Bunun sonucu olarak hayvanları et yiyip yememeniz, hayvansal gıda tüketip tüketmemeniz her bir kişinin kendi ilkesel durumuyla ilgili olacak. Tabii ki Peter Singer böyle bir yapmayın etmeyin tarzında totaliter bir önerme elbette ki söylemiyor ama bu farkındalıkla hareket edilirse belki de çokça şeyin, çokça tüketimin önü kesilebilir ya da daha iyileştirilen koşullara gidilebilir. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çok temel bir hayvanın özgürleşmesi üzerine bir ilkeyi bahsettik bugün. İlkeden söz ettik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bir farkındalık oluşturmuştur. Videonun altına bu videoyu çektiğimiz yıldan yaklaşık bir 2 yıl önce internete düşen Save Ralph isimli bir denek tavşanın ufak bir videosunun linkini de koyacağım. Çoğunuz izlemiş olabilir. İzlemeyenler bir kere daha, izlemeyenler izlesin. İzleyenler de bir kere daha videoya ziyaret edebilir. Ufak farkındalıklarla, ufak ilkelerin geliştirilmesiyle pek çok şeyin önüne geçilebilir. Umarım bu videoda ona hizmet etmiştir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan evvel lütfen videomuzu beğenmeyi, kanala da abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.